Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda 41.000 taraftar oluyorum. Hız kesmeden maça geçelim gençler. Hemen buradan hangi karakteri seçsem diyorum ve bu karakteri seçiyorum. Hemen maça girdik arkadaşlar. Umarım bu maçı kazanırız ve abi 41.000 taraftar yaparız bu videomuzda. İnşallah başarırız arkadaşlar. Şimdiden 43 level'la başladıysak sonumuz duman. Tamam, tamam. Ya daha oynayışımı bilmiyorsun, konuşuyorsun. Tamam, 2-0 arkadaşlar. Güzel, 3-0. Bu arada internetim çekmiyor benim. İnternetim çekmiyor arkadaşlar. Neden öyle oldu? İnternet çekmiyor. Bu arada internet çekmiyor. Gençler internet çekmiyor. Tamam. Şöyle bir vuruş. Neyse bu maçtan çıkalım. Ya neyse ya, 41.000 taraftarı başaramadık. Ama diğer videomuzda başarırız inşallah. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapacağız biliyor musunuz? Bakalım turnuvamız kaç? Kim kazanmış turnuvayı? Abi benim 45 şeyimi niye vermediler ki? 45 elmasımı. Allah Allah. Tamam neyse sorun yok. Şimdi arkadaşlar ben buradan ne yapacağım biliyor musunuz? Daha maça falan girmeyeceğim arkadaşlar. Şunu seçeceğim. İlk önce. Sonra arkadaşlar takım diyeceğim. Buradan arkadaşlar 61 Trabzon diye bir tane kulüp var. Bir de Galatasaray 1905 diye bir kulüp var. Hemen bu kulübe giriyorum arkadaşlar. Attım istek arkadaşlar. Hemen ben buradan şey seçiyorum. Tabii ki de bu karakteri seçiyorum. Tamam. Bu karakteri seçtim arkadaşlar. Benim ve ilk kim vs atacak acaba? Ha, tamam ben buradan hemen bu arkadaşla vs atıyorum. Sorun yok. Tamam. 28 level'mış. Efsanevi karakteri varmış. Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Niye kaleleri büyütmüş ki? Ve niye bu özel gücü seçmiş? Hiçbir bilgim yok. Zaten yeni diyeceğim. İnternet çöp arkadaşlar. Başka bir şey de değil. Ama sorun yok. İnternet bizim internetimiz. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Şöyle bir vuruş ve gol. Çok iyi. 1-0. Oğlum bunun şeyi de varmış lan. <laughs> Çok iyiymiş lan. Bu büyük top çok iyi biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şöyle bir vuruş. Şöyle bir vuruş. Şöyle bir vuruş. Ve gol. 1-1 tamam. Sorun yok arkadaşlar. 1-1 yaptı adam.
Abi büyük top niye oynuyoruz ki? Tam sarıyor da büyük top niye oynuyoruz? Ben onu anlamıyorum. Kardeşim benim be. Bunu basınca ne işe yarıyor? Aynen, top küçülüyor. Top küçülsün yani ya. Şöyle bir top küçülsün de. Küçük topa da vuralım az. Cık. Tamam, güzel. 5-1 yeniyorum şu anda bu arkadaşı. 6-1 oldu. Çok iyi. Biraz süre basalım şöyle. Sarıyor çünkü arkadaşlar, anladınız mı? Şöyle bir vuruş ve gol. Bu gol abi, bu gol. Abi o zaman bu gol olsun. <laughs> Hiçbir şutum gol olmuyor ya. Tamam. Güzel. 8-1 şu anda. 9-1. Her şutum gol oluyor lan. O daha deminkisini mecaz kullandım bu arada. Her şutum gol şu anda. Tamam. 9-2. Güzel. Şöyle bir vuruş. Tamam. 10'a 2. Şu anda durum. Şöyle bir yaptım ve. Niye kaçtı ki benden? Allah Allah. Ama iyi maçtı değil mi arkadaşlar? Ben çok iyi maçtı. Evet. Bakalım kulüpte kaçıncıyım ben? Üçüncüyüm. Katılalım. Şöyle bir. Yine aynı adam. Yine aynı adam. Şimdi kaçacak bence. Kaçmayacak mı? Bence kaçar diye düşünüyorum. Çünkü daha demin kaçtı. Maçı terk etti ve gitti. Şimdi maçı terk eder mi bilmiyorum. Ama biz bu maçı yeneceğiz ya. Öyle hissediyorum. Şöyle bir vuruş ve gol. Çok iyi. Bu arada bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Yok, bu maçtan sonra değil. Bir maç daha atıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya şimdi şöyle bir vuruş yapsam ben gol olur mu diye düşünüyorum ve golmüş. Gol olurmuş yani. Bari bu gol olsun be moruk. Tam şu gol, şu gol, şu gol. Bak bu gol. Bakın bu gol. Aynen öyle. 6-0 şu anda durum arkadaşlar. Adamın karakteri çok iyi bu arada. Ciddi söylüyorum, çok iyi. Benim karakterim çok yüksek zıplayabildiği için onun karakterine göre kötü.
Onun karakterine göre iyi, pardon. Benim karakterim çok yükseğe zıplayabildiği için onun karakterine 1000 basar. Arkadaşlar. 9-0. Bu arada anneannem geliyor. Anneannem bize böyle ya şey yapacak. Harçlık falan verecek. Ekipman alacağım yani. Ailemden bir sürü harçlık aldım. Sonra ailemden aldığım harçlıklar biriktirdim. Şimdi anneannem de harçlık verecek. O harçlığı da biriktireceğim. Çok güzel bir ekipman alacağım kendime. Ekipman aldım ama amatör ekipmanlar yani. Şimdi daha iyi ekipmanlardan alacağım. Yani oyuncu koltuğu falan. Sonra nasıl desem, PlayStation 3 gibi şeyler ya. Yani böyle mikrofon. Ya YouTube için gerekli şeylerden çok alacağım. Yani YouTube için gerekli şeylerden alacağım arkadaşlar. Güzel, maçımızı 15'e 2 yendik. 16'ya 2 yendik. Çok güzel ve net bir şekilde bu maçımızda kazanmasını bildik arkadaşlar. Tamam tamam, güzel. 16'ya 2 yendim. 10'a 2 yendim. Şimdi kulüpten çıkacak en büyük Fener deyip. Ne dedim? Biliyorum abi. En büyük Fener deyip kulüpten çıkacak. Çünkü genelde hepsi böyle yapıyor. Kilitliymiş. Tamam, sorun yok. O zaman arkadaşlar bir maç daha atıp videoyu bitireceğim. Burada. Hemen giriyorum. Ve şu karakterle bir maç yok ya. Neyse ya, daha maç atmayalım. Yo, tamam tamam, atalım. Bir maç daha atalım. 6-0 VS. Oh, 6-0 yendim. Yeneceğim bu adamı. 6-0 yeneceğim bu adamı. Tam 6-0 yeneceğim. Öyle hissediyorum. Umarım 6-0 yenerim. Tamam, güzel, 1-0. Her zaman sen gol atacaksın diye bir şey yok. Tamam, güzel. 1-1. Abi adam beni yenecek bu arada. Bu arada adam beni mahvedecek. Neden diye sorarsanız karakterinin boyutu çok yüksek arkadaşlar. Boyutu çok yüksek. Yani 60'larda 65'lerde vardır. Benim karakterimin hızı iyi. Şutu kötü. Benim karakterimin sadece hızı iyi. Ha bir de dün kandildi değil mi? Evet, dün kandildi, pardon. Unuttum birden. Yenilip yenilmemem umurumda değil arkadaşlar açıkçası. Bu maçı ben zaten size mecaz kullandım. Yani neyse ya, bu maçta yeniledim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de benden daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Görüşürüz ne abi ya. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.